Konuşmuştuk sizle. O yani gayet şöyle değil.
Yine bir Pew bu işlerle bayağı bir ilgileniyor çünkü.
Tabii Pew, bu Ipsos Mori'nin bir araştırması ama Pew'un da buna benzer araştırmaları var. O ankette bize söylenen şey şu. Batı'da dikkat edin, bir İslam karşıtlığıyla beraber bir İslam korkusu, yani İslamofobi oluşturuldu. Bu İslamofobinin etkisiyle Batı'daki birçok kimse her taraf Müslüman zannediyor. O kadar ki birçok kendi ülkelerindeki Müslüman oranını doğru düz hiçbiri tahmin edemiyor. Mesela İngiltere'de %5 Müslüman var aşağı yukarı. Anketlerde sormuşlar ne kadar tahmin ediyorsunuz diye. Ortalaması %21 tahmin edilmiş çıkıyor. Fransa'da %8 Müslüman var. En yüksek Fransa oran. Orada %23 sanıyorlar.
Peki özür dilerim. Burada şöyle bir şey mi var? Yani Müslümandır, öcüdür, şiddet yanlısıdır, teröristtir, eşittir.
Evet.
Tırnak içinde. Dolayısıyla bunların sayısı her geçen günü artıyor. Ben sokakta çok sakallı adam görmeye başladım.
Evet.
İşte cübbeli gezen tipler var. Böyle bir algının ürünü mü? Yok, <coughs> yoksa çevresinde, mahallesinde iyi geçinip başka dinden olup olmasına gayet saygı gösterilip, oturulup kalkılan bir medeni dünyanın tezahürü müdür?
Şimdi bakın dediğim gibi demin şu andaki bilgi almamızdaki en önemli kaynak aileden ve eğitim kurumlarından çok dedim medya. Ve burada iki tane şey özellikle önemli. Bir dedim televizyon, iki internet.
Sosyal medya özellikle.
Şimdi televizyonla interneti açıp baktığınızda tabii internetin de en önemli unsurlarından biri dediğiniz gibi sosyal medya ve burada çok dikkat edin. Sosyal medya kullanımı son 10 yılda Amerika'da bile 10 katından fazla arttı. Yani sosyal medyanın sosyoloji açısından önemi aslında bir ayrı program olmayı değerlendirecek kadar önemli. Ve mesela Müslümanları ve İslam dünyasını nasıl etkilediği de ayrıca konuşulabilir. Ve insanların bu alanlardan aldığı bilgi oranı çok çok yüksek. Buralarda gündeme bakın, sabah akşam bir İslam. Falanca Müslüman orayı taradı mı, bunu yaptı mı, hep bunlarla ilgili söylemler dillendiriliyor. Bu o kadar çok konuşuluyor, o kadar çok üzerinde duruyor ve haberlerde, internette ve televizyonda yüzde olarak o kadar çok alanı kapsıyor ki bunu seyredenler bence bir süre sonra yani her taraf böyle Müslümanlarla kuşatılıyor. Böyle büyük bir uçurumun altında. Bunlar gün gelecek bizi işte yok edecek, öldürecek. Avrupa'nın büyük bir çoğunluğu hep Müslüman olacak falan gibi imaja o haberlerin etkisiyle kapılıyorlar. Ve tabii o zaman onlara soruyoruz ya sen Müslüman ne kadar zannediyorsun? Mesela Almanya'dakine soruyor %6 orada var. %19 orada Müslüman olduğunu sanılmış ortalamada. ABD'de dikkat edin. ABD 300 milyon. Oradaki Müslüman sayısı 3 milyon aşağı yukarı tahmin ediliyor. %1. Haydi orada %1-2 arası diyelim. Tahmin edilen oran %15.
15 katı, %1'e 15.
Bu işte bir endişenin kaynağı hocam bence.
Tabii bu endişelerden dolayı adamlar kendilerindeki Müslüman oranından da haberdar diye. Mesela göçmenlerle ilgili benzer sorular var. Göçmenleri de aşağı yukarı her bir ülkelerinde olduğundan çok daha yüksek yüzdeyle tahmin ediyorlar. Hristiyanların oranını mesela Hristiyan ülkelerde kendilerine soruyorlar. Olduğundan hepsi daha düşük yüzdeyle tahmin ediyorlar. <laughs> Yani demek istediğim matematiksel realiteyle uygun olmayan Batı dünyasının zihninde fobiler oluşmuş vaziyette. Korkular oluşmuş vaziyette. Ve korkular çok önemlidir. Dikkat edin. Hitler de mesela 2. Dünya Savaşı'nda birçok eylemine ülkesindeki insanları onları korkutarak işte Yahudiler bunu yapacak, işte İngiltere işte şunu yapacak falan filan deyip belli korkutmalarla halkı manipüle etti. Şu anda da birçok insan özellikle korkularından yakalanıp manipüle edilmeye başlandı. Bakın Le Pen mesela Fransa'da çıkıyor. Bu korkuları bir anda istismar etmeye çalışarak. Yaşın yanında kur yansın söylemleri de mesela o Charlie Hebdo saldırısından sonra dile getirmeye başlamıştı. Şimdi Trump o meşhur <laughs> dünya çapında işte hem zengin hem showman de diyebiliriz aynı zamanda. Müslümanlar fişlensin gibi söylemleri dile getirebiliyor.
Tabii.
Yani bu
Aynı şekilde Fransa'da birçok ülkede camiler kapatılsın, ehil olmayan imamlar sınır dışı edilsin gibi.
tabii.
Ama işte hep bu PR'ın birer parçası gibi geliyor hepsi bana hocam.
Tabii öyle.
Bir şey yürütülüyor ve ona yani o zincirin halkalarına ne kadar çok zarar verici unsur ekleyebiliriz.
Evet.
Amaç bu.
Şimdi tabii ben dediğinize katılıyorum. Bir kısım öyle ama bir kısım da şu var. O PR'ın dediğiniz gibi şimdi bazıları özellikle böyle bir kampanya yürütüyorlar imaj oluşturmayla ilgili. Fakat bir de bu kampanyaya inanıp da bunun bir parçası olanlar da var. Yani gerçek anlamda ben Avrupa'da ve Amerika'da şöyle bir kitle olduğunu düşünüyorum ki o kitle bence de oldukça geniş. Hatta diğerinden daha büyük. Yani Müslümanlar da ne mi biz beraber yaşıyoruz. Niye sorunumuz olsun yani? Böyle bir şey olmuyor. Onlar da farklı fikirleri var. Herkes yani kendi fikrinden mesul diyen bence geniş bir kitle var. Fakat o kitleyi siz bu tarz eylemlerle gerçekten yanındaki insandan ona bir zarar gelecek ve gelebilecek şeklinde bir imaj oluşturursanız gerçekten niyeti böyle olan bir adamı da daha sonra mesela Le Pen'e oy vermeye yönelik bir adaya doğru yavaş yavaş kaydırabilirsiniz. Burada da bizim işte o yüzden eğitimli kitleye, sosyologlara, felsefecilere, siyasal bilimcilere, sanatçılara, film yapımcılarına ihtiyacımız var dememin sebebi bu. Ne yapıp edip bizim bu sunulan manzaranın yanlış olduğunu, gereksiz korkular oluşturulduğunu ve bu dünyada oluşan manzaranın sadece bazılarının gösterdiği gibi oradaki birkaç meczuplar sürüsü IŞİD'de ve Kaide'deki olmadığı. Bakın onların kendilerinin oy verdiği hükümetlerin Orta Doğu'da yapıp da bütün sistemi alt üst edip de yenisini düşünmeden alt üst etmelerinin hep bunun sebebi olduğunu. Yani orada Esed'i kimler destekledi?